KOF 13 oynuyoruz şu an. Bakalım. Böyle bir diyalog tarafları var. King biraz burada değişmiş. Bir sakin. Evet, düğmeleri anlaşamadım. Şöyle bir atalım biz de. Çok güzel. Hayırdır birader. Açtık büyüleri. Havada kaldı. Oradan çevirdik King'le.
出直しておいで。
KOF 14'tekine göre düğmeler daha yer değiştirmiş. Seri tekmeyle güçlü yumruk farklı yerlerde. Kay bakalım. Havada durma. Az kalsın büyüyor. Uyum hareketi. Yer. Olmadı. Come on. Onu yediremedim. Bir tane daha atalım bakalım. Çok güzel oldu. Evet. Evet. Bu sefer ölümü yedik. Olmadı. Gidelim buraları. Evet, Iori Yagami oyunun en sevdiğim karakterlerinden biridir. Tabii Hadouken tarzı bir şey yapamıyoruz. Alışmışız Hadouken'lere. Evet, çok küçük bir hatayı ağır ceza kestiler bize.
Evet. Şansa. Oo. Şöyle yapsam acaba? Olmuyor bir türlü. Havada kaldı. Olmadı. Iori'yi kontrol edemedik burada. KOF 14'teki gibi değil. Alışmışız Iori'ye. Keşke almasaydın dediğim bir durum oldu. Bu SHEN daha iyi. Kontrol etmesi alıştığım bir adam. Bakalım ne olacak. Şöyle küçük bir seri. Bu mudur yani yapabildiğim? Aa, öldü. Bu şekilde. A ile geçtik. Ben direkt Shen'le başlayayım. LP diyor. LK. Iori geldi en sona. Karşımızda SHEN var yine galiba. Ama dur. Diolon. Garip bir adam. Alışamadığımız bir adam. Uzaklara ulaşabilen bir adam. Gibi. Eli kolu uzun bir arkadaş. Kaçabildik bari. Yendik bir şekilde. Hadi tamam, bu sefer oldu. O da yaptı şeyler.
Tam kontrol edemiyorum galiba.
まだよ。まだまだね。
Madamade. Serimizi de bitirmiş olduk. Evet. Mirror Match dediğimiz durum geldi. Güzel mi? Hiçbir şey yapamıyorum. Adam bizi havada bırak. Yere inmemize müsaade etmedi. Biz King'le bir şey yaparız bu adama. King çok zayıflamış ya bu karakterde. Şuraya çocuk gibi. Sert atıyor. X atıyor. Mesela. Şöyle açtım. Çevir. Fena. Ne oldu birader? Bu kadar. Cheap. Herkes yetişer, hesabı Dilber öder deyip oyuna devam ediyoruz. Iori ilk adam oldu. Tesadüfen. Devamı çok zayıf. Haduketi yok. Hurricane yok mu? O da var mı yok arası bir şey. Bu kadar. Daha ne bekliyorum? Kestik. Açamıyor muyum ben? Ne yapıyorsun dayı? Havalara zıpladı. Açmak için iki süper mi lazım acaba? Yok, hiçbir şekilde açamıyoruz. Direkt patladık.
See you.
Evet, King. Olayı King noktasına taşıyoruz. Acaba bu isim mi? Yoksa bir nick mi? Anlayacağız. <laughs> Onu da yedirdim. Güzel oldu. Haytam yeri ters yap baba şeklini. Öldü. Yo dedik. Bunda da açamıyoruz galiba. Bir ölüm hareketi falan yakışırdı da. Aha geldi. O neydi ya? Biz yapamadık, bize yaptılar. Evet, bu hareket bekleyince sert vuruyor. Bu nasıl bir maskedir ya? Kocaman burun.
もう一戦やろうぜ。
Evet, Goro Diamond geldi. Gel bakalım Diamond kardeş. İlle vuracaksın değil mi? Complete. Evet, açtık şimdi. Goro bizi aldı kucaklara. Sağ sol sağ sol. Desperation diyor. Bu da bizden olsun. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Evet. Alevli malevli girdi. Koruma çekmediler.
Yine A almışız. Oraya geçelim. Kim var? Evet, Iori takımı geldi. Yine Iori ilk adam. Ya ben bu Iori'yi çözemedim burada. Ya. Çok zayıflamış. Karakter olarak <laughs> hareketleri almışlar adamcağızın. Iori. Niye cezalandırdınız bu Iori'yi? 14'te böyle mi? Yetişemiyorum. O da iyi. Yerden buldum. Bunu bir açsam şimdi bir şeyler olacak. Peki. Ölüm açımı yemiş oldum. <laughs> Random.
楽しかったわ。
Evet, King'le biraz beklentimiz yüksek. En azından bir iki adama geçmem lazım. Bu adam enerjisi yarım. Kapamıyorum. Yanlış düğmeye bastığım için ha, şimdi kaptım. O da iyiydi. Fena aldı o hareket. Havadan inmeden Hadouken'e denk geldi. Çift tekme. Iori bizim yapamadığımız hareketleri yaptı. Bu mu yani yapabildiğim şey? Değmedi o. Yerden kayıp şöyle çevirebiliyor muyum? Yemedim öyle. Bu mu yani Iori? Bütün yapabildiğim bu mu? Iori! <laughs> Bende de bu var. Ha. Durmadan gitti. King'le beklentiyi karşıladık. 1.5 adam aldık tabiri caizse.
甘く見られたものね。
Şimdi Vice geldi. Bir şeyler söylüyor. Vice'e geçme şansım pek yok gibi ama belli olmaz. Bu enerjiyle ne yapabilirsek. Şöyle yaklaştırmayız belki. Sert bir aduket. Gel. Bütün süperleri harcadık. İyi oldu. İspanyol yaptı. Öldük. Tamam. Şimdi kim alıyoruz? SHEN. SHEN'le çok zor gözükmüyor ama belli olmaz. Hadi bu kadar. Devamı. Ben onu kapmaya çalışacağım. Bakalım kapabiliyor muyum? Olmadı. Havada kaldı. Bu kadar. Yine A ile geçmişiz. L. Nasıl? Iori ilk adam. Ya Iori ben bu oyunda çözemedim. Ne kadar güçsüzleşmiş ya. Aha. Yani var yok şu hareketi var sadece. Başka bir hareket yok. Onu da gösteremedim. Şu hareket yani. Bunun dışında bir hareket gözükmüyor. Yani. Bu mu yani o hareket? Çapraza. Bunu açsak aç. Yok. Açamıyorum. Aç. Yok. Aduket yok ki sen neyi zorluyorsun? İnatçı ihtiyar yaptı şeklini. Bence onun süperle alakası yoktur bakayım. Fullleyelim de. Şimdi açabilirim galiba. Aç abi. Şöyle, şöyle. Şeyler yaptık ama çok şansa oldu gibi.
目障りだ、失せろ。
Iori gel. Hayret nasıl aldı? Aç.
Havada da atabiliyor musun? Havada atmak çok güzel. Oyunu o kadar unutmuşuz ki yani havada aduket atıldığını bile unutmuş. Güzel bir şey yapacaktım orada da. Yok. Sert. Her şey eksi artı. Yap şeklinde öldü. Sallamasyon oldu biraz. Şimdi kim var? Sen mi? Yok. Aha. Kensou. Sert atalım diyeceğim de süper yok. Ne oldu birader? Meydanı yapmışsın. Şöyle kayıp kayamıyorum ki. Kay. Bak adam guard'dan bir şeyler yapıyor. Sen de çık ayağa kalk. Su ol, balık ol. Aha gel. Bir tane daha. Hop hop hop. Adam be. Dayanamadı. Kimmiş bu yeni dövüşçü? Aha. Bizim bu şey değil mi ya? Alev atan. Ash, Ash. Ash Crimson. Bu adam da güzel. Beklemeli sadece hareket. Ama Iori'nin hiçbir şansı yok. Iori gider. Iori kardeş. Iori. O da iyi. Bak. Şansı yok dedik. Bayağı enerji aldı. Nazara geldi. Of of of. Omuzu yedi. Iori.
Hı hı. Ne yapıyorsun abi sen? Çıldırdın mı IORI? Hadi havada bırak adamı. Uçtu. O da bizi köşeye aldı. Aç süper, açamıyorum. Gel yeşil yeşil gel. Hadouken yok ki oyunda. IORI kısırlaştırılmış resmen ya. Hadi IORI. Hadi IORI. Öldü. Hı. Hadi SHEN. Yap şeklini. Havadan gelenleri karşıla. Bir şey denk gelmedi. Shen'e karşı ayıp ediyorsunuz. Bak SHEN dediğim adam çok güçlü bir abimiz. Mesela. Guard'dan çıktı. Havadan geldi. Kartal bakıştım. Kartal gelelim. Aslan gelelim öldü. Kim var? Evet, normal adımlara dönük. Takuma niye böyle sanki ayağı sakatmış gibi duruyor? Akuma Takuma dur. SHEN. Shen'i kaybetmeyelim. Shen'le biraz aklı başında oynayalım. Hareket denemeyelim. Yoksa ölür. Bak adam geçiyor geçiyor baba. Sen bir gel bakayım, sana bir kafa atalım. Bak nasıl da sıyırdı be. Ne oldu kardeş? Hani yani ne oldu? Fenalardayım. Sıkıştım köşeye. Bu kadar.
もう一戦やろうぜ。
İyimse dur. Yetiştiremedim. Yetiş. Tak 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 tak. Aha, peşine bir daha adam hareketlere getiriyor. Yanlış bastım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Ona bakalım. Olan oldu. Çok büyük bir hareket kaçırdık. Adam guard'dan geçiyor. Aha, havada kaldı. Ben şu barı açarsam açar açmaz öldüm zaten. Orada bir şey yapamadım ya. Beklediğim gibi olmadı. Daha Akuma var bunlarda. Takımı var ya. Yok. Biraz gevşetmeyelim oyunu. Yediremedim. Baba hareketlere bak. Bu güzel oldu mesela bak. Yerden kaymaya çalışıyor. Hemen cezalandırıyoruz. Havada kalırsın hocam. Heyecan yapma. Bak. Şunu açarsak. Kes kes. Ya ben istediğim gibi yapamıyorum. Dayıcım sakin ol. Seni beni öldü. Son adama mı geldik? Bir şeyler geldi. Bir kupalar mı? Bir şeyler kazandık. Game over dedi. Burada da kaydı sonlandıralım o zaman.